Merhabalar, ikinci sınıf konularından tablolar. Burada şekli resme göre cevap vereceğiz. Resimdeki ayaklı kaç hayvan vardır? Tavuklar sadece iki ayaklıdır. Bir tane tavuk var. Burada hayvanların sayısını gösteren grafik, şekil grafiği hangisidir diyor. Bir kere tavuk iki tane, tavuk bir tane olan yanlış. Köpek bir tane. Doğrusu Ankara. Şimdi köpeğimiz bir tane. En büyük ipucu o. Köpek dört diyor. Hemen bunu götürdüm. Biraz aşağıya doğru alalım. Evet, köpeğimiz dört olan direkt eledik. Zaten bir tane koyun da az önce iki tane saymıştı. Bu da gitti. Cevabımız Ceyhan. Evet, burada bir çetele tablosu görüyoruz. Çetele tablosuna göre cevaplayacağız. Şu işaret bir, iki, üç, dört, böyle beş tane demek. beş, altı, yedi. Elma yedi taneymiş. Tek yazalım. beş, altı, armut altıymış. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Portakal dokuzmuş. Üzüm de beş, beş daha on, iki daha üzüm de on ikiymiş. Şimdi en çok sevilen hangisi? En çok olan on iki. Portakal ve elma seven öğrencinin toplamı üzüm seven öğrencinin toplamından kaç farklı? Portakal kaçtı? dokuz yazıyorum. Elma kaçtı? yedi. Toplayalım bakalım. Evet. dokuz aklımda, yediyi elimle yaptım. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Tabii şu an kameram açık değil çocuklar. Kameramda sorun var. Oradan gösteremiyorum. En kısa sürede çözeceğim inşallah. on ikiyi çıkartıyorum. Kaç fazladır dedi. Üzüm on iki idi. O yüzden on iki çıkartıyorum. altıdan iki çıktı dört. birden bir çıktı sıfır. Sonuç dört. Şimdi diğerine geçiyoruz hemen. Diğer Evet, şimdi burada görünümleri ayara getirelim. Yine tablolarımız var. Veri işlemi özelliğiyle. Birinci, ikinci, üçüncü soru buna göre. Şuradaki çok önemli. Her şekil bir öğrenciyi gösteriyormuş. Bu şekil tablosunda, şekil grafiğinde. Grafikteki sıklık tablosu aşağıdan yürüyerek giden kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yürüyerek giden yedi. Servisle giden bir, iki, üç, dört, beş. Bu da doğru ama buradaki olmadığı için bunu zaten elemiştik. Kontrol ediyoruz. Otomobil, otomobille giden bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet, kolay bir soru. Okula yürüyerek giden öğrenci sayısı kaç tanedir diyor. Yürüyerek giden kaçtı? Demin saymıştım. yedi. Şimdi tabloya göre okula otomobille gelen öğrenci kaç tanedir diyor. Otomobille gelen kaç taneydi saymıştım çocuklar? on. Bir kere yazıp bir saydık mı yeterli. Şimdi burada da her şekil bir ağacı göstermektedir. Buna göre hareket edeceğiz. Emre'lerin bahçesinde kaç ağaç vardır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane elma varmış. bir, iki, üç, dört, beş, beş tane kiraz, dört tane de dut varmış. on, beş daha on beş, dört daha on dokuz. Şimdi elmalarımın on olması gerekiyor. Hangisi? yirmiyi eledim. Kirazım kaçtı? beş. Burada altı yazıyor. Bunu eledim. Dutum da dört. Evet, bu kadar. Hemen öbür teste geçeceğim.